Evet abi. Bugünün klasiğimiz. Herkesten uçuşla ilgili düşüncelerini alıyoruz. Ne anlatmak istedin, ne söylemek istedin bize söyle bakalım.
Güzel bir his. Yani ilk defa deneyimliyorum. Mutluyum.
Evet.
Güzel, farklı, daha önce hissetmedim.
Başka?
Yani uçaktaki hisse biraz benziyor.
Benziyor mu?
Ama burada daha güzel.
Ama rüzgarı direkt kalkıp yüzünde hissetmek daha hoş değil mi? Daha zevkli değil mi?
Evet. Çok zevkli, bir daha yaparım.
Yapar mısın?
Evet.
Şimdi kamerayı buradan çıkartacağım. Tut sana zahmet şöyle.
Tamam.
Sol elini al, soldan dön. Sol, sol elini al, çıkart çıkart yana doğru.
Hı.
Sol elini al. Bana tut. Güzel. Uçuyoruz. Adana'nın çok güzel yerlerinden bir tanesi ya. Buraya insanların, Adana'da yaşayanların yüzde doksanı burayı hiç görmemiş oluyor, biliyor musun?
Bilmiyorum.
Kamerayı rahat tutabiliyor musun?
Evet.
Biraz önünü sana doğru eğsene, sana doğru. Kameranın ucunu biraz sana doğru eğ. Elini değebilirsin. Karşına al bunu. Güzel. Biraz sallanalım mı?
Olur.
Olur dedi kız ya. Hiç düşünmeden. En sevdiğim yolcu modeli. Hoppa. Hoppa.
Bu daha güzelmiş.
Evet.
Nasıl hissediyorsun?
Çok mutlu.
Değil mi? Güzel. Mustafa ne istiyorsun?
Ee, babam kuzeni sanırım.
Mustafa Köse'nin baban kuzeni he. Güzel. Sen de mi Adana'da oturuyorsun yoksa dışarıdan mı geldin?
Yok, biz burada oturuyoruz.
Adana'da. Kamerayı buradan dokundun musun? Evet. Ne hissettiğini söyleyecek misin?
Çok mutlu ve çılgınca
Uçuyoruz! <laughs>
çok mutluyum. Bunu bireysel yapmayı da öğrenmek <laughs> istedim şimdi büyüyünce. Evet.
Adı ne var?
Ay,
Onu başlatmıştım. Bir yıl kadar oldu. Kendi kendine uçuyor şimdi.
çok havalı.
Yani biz burada uçamayalım ama karşı tarafta bizim başlangıç seviyesi yerimiz var. Orada uçuyor. İşte buraya başlayacak. Kanadı testten geçemedi. Yeni kanat almamız lazım. Kanat almayı bekliyorsun. Bir kanat alacağım inşallah ona. Sonra uçacağız. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Dokuz oldum.
Dokuz mu?
Evet, sekiz sekiz dokuz.
Liseyi sınava girdin mi?
Evet, girdim.
Nasıl durum?
Çok iç açıcı geçmedi ya.
Ciddi olamazsın. Nasıl peki sen kaç puan?
Bilmiyorum ama beklentimin çok aşağısında gelecek.
Kötü olmuş ya.
Evet.
Onun da gelecek girecek inşallah bu sınava. Nasıl hazırlanmışsın peki sen sınava?
Ya özel dersler, bol soru çözmek öyle.
Ee, ona rağmen çok mutlu olamadım diyorsun sonuçta.
Evet. Ben sınav anını yönetemedim ya. Bilgi konusunda sorunum yoktu ama sınav anını yönetemedim.
Stres kaynağı neydi peki?
Stres kaynağı full yap- yapamam korkusu. Ben çünkü ç- e, full'e yakın hedeflemiştim. Öyle de yapıyordum denemelerde ama e, çok panik yaptım, soruları çok okudum o yüzden.
Hmm, garanti olsun diye.
Aynen, garanti olsun diye mahvettim.
Sence fena sana bakan var mı?
Ee, yok <laughs> şu anda.
<laughs> Sabahtan beri sen dördüncü kişisin, hiç kimse bakmıyor. Sabahtan beri karpuz, karpuz yiyorlardı.
Bir umut belki.
Sonra çiğdem çitlemeye başladılar. Sonra herkes şu anda kendi aleminde yani.
Evet.
Güneşimiz batıyor. Şansımıza rüzgarın yönü döndü. Şu anda
Burada kal.
yok, durmadı. Rüzgarın yönü sevgi arasından gelmesi lazım. Şimdi böyle ta şeyden geliyor. Şehir hastanesine geliyor rüzgar. O yüzden çok böyle yükselemiyoruz. Yükselemeyince de hareket yapamıyoruz.